Evet, şimdi oyunun performansını yapacağım. Yalnız oyun normalde seyirci katılımıyla gerçekleştiği için ben hem seyircinin kısmını yapacağım hem sihirbazın kısmını yapacağım. Ama siz normal ben seyirci yapıyormuşum gibi hayal edebilirsiniz. O şekilde düşünün. Oyunu o şekilde izleyin. Geliyorum. Desteden kartları çıkartıyorum. Ve seyirciye diyorum ki destenin yaklaşık olarak 3'te 1'ini 4'te 1'ini küçük bir paketini kes ve avucunun içerisinde tut. Ben bakmıyorum diyorsunuz. Bu esnada da seyirci gelip küçük bir paket kesip avucunda tutuyor. Ve diyorsunuz ki seyircinin bunu tuttuğunu düşünelim şu an. Diyorsunuz ki şimdi elindeki kartları kaç tane olduğunu bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Buraya bu şekilde say. Ben de arkamı döneceğim. Kaç tane olduğunu bilmek istemediğim için sen sessiz bir şekilde masaya kaç tane kart olduğunu say. Normalde sihirbaz arkasını dönüyor ve seyirci bu kartları sessiz bir şekilde saymaya başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Normalde dediğim gibi içinden sayıyor. Bu rakamın ve ne olduğunu hiçbir şeyi bilmiyoruz. Sonra diyorsunuz ki bu kartları cebine koy veya close up pad'in altına koy, sana bağlı. Ben de buraya birkaç tane kart çıkartacağım. Ve çıkartıyorum. Tamam. Ve bu kartları da buraya düz bir şekilde diziyorum böyle. Şimdi diyorsunuz ki diyelim sen 5 tane kart kestin. Buradan başlayarak 1, 2, 3, 4, 5. 5. numaradaki kartı ezberleyeceksin. 6 ise 6, 7 ise 7. Kaç olduğunu bilmiyorum. Tamamıyla rastgele oldu bu olay. O yüzden kaç tane kart kestiysen rakamın kaçsa buradan başlayarak o sıradaki kartı ezberlemeni istiyorum diyorsunuz. Ve seyirci de bu esnada bunu yapıyor. Yani normalde 9 kesti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maça kız. Maça kızı ezberliyor ama tabii ki içinden yapıyor. Siz bilmiyorsunuz hesapta. Ardından diyorsunuz ki şu an 4 efektli bir şey olacak. Öncelikle aklını okuyacağım. Sen şu an maça kızı düşünüyorsun diyorsunuz. Bu ilk tepki. Burada biraz tepki verebilirler. Çünkü akıllarındaki kartı bildiniz. Ve sonra diyorsunuz ki maça kızla ilgili çok değişik bir şey var. Çünkü bütün kartlar gördüğün gibi kırmızı ama sadece maça kız mavi. Bu da ikinci tepki. Ve ardından diyorsunuz ki akıl okuma falan yoktu. Çok daha büyük bir şey vardı. Ben maça kız seçeceğinden o kadar emindim ki buraya gelmeden önce kutunun içerisine maça kız yazdım diye bunu da gösteriyorsunuz. Ve ardından son tepki olarak diyorsunuz ki bu gördüğün gibi farklı bir desteden olan maça kız. Bu desteden de maça kız olması gerekiyor. Sen de en başında bir kart kestin ve tam olarak nereden kestiğine bakalım diye bu kartları alıyorsunuz ve diyorsunuz ki sen de tam olarak bu destedeki maça kızdan kestin diye bunu da gösteriyorsunuz.
Bugün sizlere çok sağlam, çok şaşırtıcı bir kart oyunu gösteriyorum. Bu kart oyunu benim ders verdiğim insanlara belirli bir seviyeden sonra öğrettiğim bir kart oyunu ve genelde öğrettiğim herkes en çok bu oyuna şaşırdıklarını söylüyor. Ve ben de bu oyunu sizlere öğretmek için doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Bu gerçekten çok şaşırtıcı bir kart oyunu. Yani kimsenin beklemediği sonuçları var ve aslında 4 tane bunun bir efekti var. 1. Seçilen kartı biliyorsunuz. 2. Seçilen kartın arkası farklı bir renkte çıkıyor. 3. Siz meğersem en başından bu seçilen kartı kutuya yazmış oluyorsunuz ve 4. Bu kart seyircinin kendi kestiği paketten çıkıyor. Gayet çok güzel 4 tane aşamalı, bunlara da phase deniliyor bu arada. 4 phase'li çok iyi bir kart oyunu. Bu oyunda da hiçbir el çabukluğu yok. Bu da bir self-working kart numarası. Kendi kendine işleyen bir kart numarası. Bu tarz numaraların güzelliği, siz hiçbir harekete odaklanmanız gerekmediği için sadece sunuma odaklanabilirsiniz ve istediğiniz cümlelerle, istediğiniz sunum konseptiyle bu oyunu insanlara yapabilirsiniz. Çünkü endişelenecek hiçbir hareket olmadığı için sadece sunuma odaklanıyorsunuz ve bu sunuma odaklanmayla oyunu çok daha iyi bir hale getirebiliyorsunuz. Yapması çok kolay ve karşı tarafa çok sağlam bir etki bırakabiliyor. Bunu kesinlikle unutmayın. Zaten hemen bu oyunu öğrendikten sonra alın desteği, deneyin etrafınızdaki insanlara. Verdiği tepkilerin dediğim gibi diğer oyunlara verdiği tepkilerden biraz daha fazla, biraz daha farklı olduğunu göreceksiniz. Çünkü niye? Aynı zamanda hem seyirci katılım var, interaktif bir numara ve aynı zamanda oyunun bir kısmı seyircinin elinde gerçekleşiyor. Zaten bunlar bir sihirbazlık oyunu kuvvetli yapmak için yeterli dinamikler. O yüzden bu oyun da müthiş bir oyun ve çok güzel bir oyun olduğu için ben de tabii ki sizlere göstermeye karar verdim. Ve daha olayın çok başındayız. Daha paylaşacağım hareket, teori, oyunlar çok fazla şey var. O yüzden takipte kalın ve eğer ilk defa kanala geldiyseniz ve ilk defa bu videoyu izliyorsanız hemen abone olup abone olun yanındaki bildirim zilini de açarsanız bir sonraki videolarımdan direkt olarak haberdar olabilirsiniz. Eğer yeni başlıyorsanız size göre de çok güzel videolar yüklüyorum. Eğer bir tecrübeniz varsa kartlarla size de uygun çok güzel numaralar yüklüyorum. O yüzden takipte kalın ve gelecek içerikleri kaçırmayın. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hemen bu oyun nasıl oluyor onu görelim. Ardından hemen siz de bir deste alın ve etrafınızdakileri yapmaya başlayın. Çünkü bu oyunun güzelliği öğrendikten hemen sonra insanlara yapmaya başlayabilirsiniz. Evet, şimdi oyunun açıklamasını gösteriyorum. Ben iki partı da kendim oynadığım için hem seyircinin hem sihirbazın bilmediğim şeyi biliyor gibi gözüktüm ama siz zaten birini yaptığınız zaman nasıl olacağını kestirebilirsiniz. Hatta hemen bundan sonra alıp birini deneyin. Aynı şekilde her şey gerçekleşecektir. Şimdi bu oyun için ihtiyacınız olan şeyler. Tabii ki bir 52 tane kartın olduğu bir deste, kutusu ve bir tane de farklı bir desteden, bu mavi bicycle da olabilir, Taliu da olabilir. Sadece farklı renk olması gerekiyor. Herhangi bir kart. Ben maça kızı seçtim. Yani sizin bu seçeceğiniz kart zaten seyirciye seçtireceğiniz kart olacak bu arada. Bu kartı alıyorsunuz. Farklı renkteki kartı. Ve destedeki maça kızı da bunun aynı benzerini buluyorsunuz. Yan yana duruyor. Kutunun içerisine maça kız yazıyorsunuz. Ama bu kutu yerine bir kağıda da yazabilirsiniz veya bunun altına da yazabilirsiniz. Artık sürpriz nasıl olmasını istiyorsanız o şekilde yazabilirsiniz. Ama şu an için kutu diye devam edelim. Maça kız burada yazıyor.
Şimdi en üstte, destenin en üstüne normal renkte olan kızı koyuyorsunuz hazırlık için. Ardından 20 tane kart sayıp bu mavi kartı koyuyorsunuz. O da şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 kart sonra yani 21. karta bu farklı renkte kartı koyuyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Şu an durum bu. En üstte normal maça kız var. 21. sırada farklı renkteki var ve kutunun içerisinde de maça kız yazıyor. Kutudan direkt çıkartıp başlayabilirsiniz. Size bağlı veya başka bir yere yazıyorsanız kutuya bile ihtiyaç yok. Ve seyircinin yanına geliyorsunuz. Diyorsunuz ki desteden küçük bir parça kes. Şimdi zaten bu 20. sırada. Bunun yukarısında kesmesi gerekiyor. Yani eğer yarısından keserse zaten bu paketi de içine almış oluyor. Yarısından kesmemesi lazım. Siz zaten küçük bir parça kes dediğiniz zaman gidip böyle küçük bir parça keseceklerdir yani. Ama eğer şüpheleniyorsanız eğer fazla kesebilir diye şöyle söyleyin. Destenin yaklaşık olarak 3'te 1'ini 4'te 1'ini küçük bir parçasını kes deyin. Yani bak ne dedim bu cümlede? Destenin yaklaşık olarak 3'te 1'ini, 4'te 1'ini ve küçük bir parçasını. 3 tane komut verdim. Bu 3 tane komuta rağmen gelip böyle yüksek bir parça keserse bence o seyirciye numara falan yapmayın. Şimdi diyorsunuz ki dediğim gibi işte 3'te 1'ini, 4'te 1'ini küçük bir parçasını kes diyorsunuz. Seyirci zaten kesiyor. Normalde kestikten sonra yaptığı hiçbir şeyi benim görmemem lazım. Arkanızı dönüyorsunuz ve döndükten sonra da konuşuyorsunuz ki bu sayım kısmındaki kaç kart olduğunu bilmemeniz gerekiyor. Ben performans gereği biliyor oldum ama siz normalde bilmiyorsunuz. Küçük bir parça kesiyor seyirci. Elinde tutuyor. Ve diyorsunuz ki buraya, mesela o bunu tutuyor diye düşünelim. Buraya bu şekilde say diyorsunuz. Gerçekten de masaya tek tek koyarak sayması gerekiyor. Çünkü şu an zaten en üstte maça kız var. Ama biz saydırdığımız zaman bunların hepsi yer değişecek. Yani maça kız en alta gelecek. Bir daha gösteriyorum. Şu an maça kız en üstte. Diyorsunuz ki ben arkamı döneceğim. Hatta o esnada konuşacağım ki senin saydığın kart sesini duymayayım. Sen de buradaki kartları say tek tek masaya doğru ve kaç tane kart olduğunu aklında tut. Ve seyirci de aynı şekilde sayıyor. Biz şu an arkamız dönük diyelim. Mesela bakalım kaç tane kartı varmış. Ve bu da en alta geliyor bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane kart var. Bunu ortadan kaldırın diyorsunuz ama close up mat varsa bunun altına koyabilirsiniz. Güzel olur. 12 tane kartı var seyircinin. Şimdi ardından ben buraya birkaç tane kart koyacağım diyorum ama aslında tam olarak 20 tane kart koyuyorum. Bu oyun otomatik işleyen bir oyun. Çalışmasını istiyorsanız buraya tam olarak 20 tane kart koymanız gerekiyor. Bu arada bu şekilde koyamazsınız. Buradaki çünkü mavi kart gözükür. O yüzden şöyle tutuyorsunuz ve böyle koymaya başlıyorsunuz. Yani seyirci arka kısmı görmüyor. Buraya tam olarak 20 tane kart koyduktan sonra zaten kendi kendine işliyor her şey. O kadar da kolay bir oyun bu arada. Ama dediğim gibi çok etkili. Başlıyoruz. Böyle koymak yok, böyle koymak var.
1. Yani bu arada 20 tane kart koyacağım demiyorsunuz ve saymıyorsunuz. Siz sadece birkaç tane kart koyacağım diye buraya koyuyorsunuz ama 20 tane içinizden sayıyorsunuz. Ben şu an anlatma amacıyla sesli bir şekilde sayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mesela bakın kızı koydum bile kimse görmedi. Ondan devam ediyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam, bunları da koyduktan sonra rahatsınız. Hatta istiyorsanız alıp böyle tekrardan bu kartları düzeltebilirsiniz. Ve diyorsunuz ki şu an sen de başında bir kart kestin ve bunların kaç tane olduğunu saydın ve kafanda bir rakam var. Yani kaç tane kart varsa kestiğin pakette kafanda şu an o rakam duruyor. Ve diyorsunuz ki örnek olarak mesela diyelim 5 tane kart kestin. Buradan başlayarak 1 diye 5. kartı ezberle diyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kestiysen kupa 4'ü ezberliyorsun. Yani kestiğin paketteki kart sayısı neyse o sıradaki kartı ezberle diyorsunuz. Ve işin güzeli ne? İşin güzeli şu. Burada 20 tane var. Seyirci küçük paket kesti. Kaç tane keserse kessin seyirci her zaman maça kızı bulacak. Oyunun güzelliği bu. Self-working bir oyun zaten bu da. Kendi kendine işliyor ve otomatik bir formülü var. 12 tane kesti. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gayet maça kızı buluyorsunuz zaten. Siz zaten biliyorsunuz maça kız olduğunu ama seyirci kaç tane keserse kessin içinden sayacaktır ve sonra oyuna devam edeceksiniz. Seyirci de şu an maça kızı zaten aklında tutuyor. 12 tane saydı kendi içinden ve bu kartı ezberledi. Sonra 4 tane efektiniz var. Bunları pat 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 tek tek vuruyorsunuz seyirciye. O da şu şekilde. Diyorsunuz ki önce aklını okumaya çalışacağım. Bu şekilde başlayacağım. Ve senin seçtiğin kart, elimi gezdiriyorum, maça kız diyorsunuz. Öncelikle bir kere seçtiği kartı bildiniz. Bu birinci efekt. Zaten yeteri kadar güzel bir efekt. Sonra diyorsunuz ki şu an bir aşama daha ileri alacağım ben bu olayı. Destedeki bütün kartlar, buradaki bütün kartlar kırmızı. Ama senin düşündüğün kart mavi. Ve bunu da göstermiş olduk. Her şey kırmızı ve gerçekten bu da mavi. Şu an ikinci efekti aldık. Ve diyorsunuz ki aslında akıl okuma falan değildi. Ben ne olacağını önceden beri biliyordum. O yüzden bir yere bir tahmin yazdım. Yani maça kızı seçeceğini ve her şeyin böyle olacağını biliyordum. Çünkü tahminim de ve kutuyu açıyorsunuz, önceden yazdınız. Maça kızı seyirciye gösteriyorsunuz. Bu dediğim gibi eğer küçük bir kağıda yazıp onun cebine koyabilirsiniz veya başka bir yere koyabilirsiniz. Cep telefonuna mesaj atabilirsiniz. O mesaja bak dersiniz şimdi. Bunun ucu açık yani ama siz mantığı anlayın diye şu an kutuyla yaptım. Üçüncü efekti de vurduk. Kutunun içinden çıktı ve diyorsunuz ki sen bir paket kestin ve herhangi bir yerden kesebilirdin. Gerçekten istediğin bir yerden kesebilirdin ama tam olarak sen de destedeki kırmızı maça kızdan kessin diye bunu da çıkartıyorsunuz ve bu da artık son efekt oluyor. İki kartı da gösterebiliyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi oyun bu. Sizi zorlayacak hiçbir şey yok. Sadece biraz sunumuza çalışmanız lazım ve seyirciyi çok iyi idare etmeniz lazım ki seyirci kartları sayarken masanın üzerine bu şekilde saysın ve istediğiniz setup'a geçsin. Bunu iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ve seyirci kartları sayarken konuşmayı bırakmayın ki sizin saydığınız kart numarasını duymadığına kesinlikle ikna olsun. Self-working numaraları dediğim gibi kolay görmeyin. Yapılmasının kolay olduğu, oyunun kolay olduğu anlamına gelmiyor. Karşınızdakine bıraktığınız etki çok büyük olabilir. En önemlilerinden bir tanesi kutuya yazmak yerine tahmini bir kağıda yazıp seyircinin belki bir şekilde cebine koyabilirsiniz. Eğer böyle bir şey yapabilirsiniz, buna da put pocket deniliyor. Pickpocket almak, put pocket koymak. Bunun üzerine de çok güzel bir kitap var. Şunu da size bir ucundan göstereyim. Sahnede yapılabilecek pickpocket oyunlarının hepsini gayet güzel bir şekilde açıklayan bir kitap. Kitapları zaten ayrı bir bölümde inceleyeceğim. Şu an sadece ucundan gösterdim ama pickpocket derken aman yanlış bir şekilde anlamayın. Tamamıyla eğlence amaçlı, tamamıyla gösteri amaçlı insanların cebinden bir şey alıp koyduğumuz bir teknik bu. Yani siz bir kağıda bu kartı yazıp seyircinin cebine koyarsınız ve numaranın en sonunda atıyorum sağ cebine bak deyip o kağıdı çıkartıp gösterirseniz çok büyük bir etki bırakabilirsiniz. Bunu da göz ardı etmeyin. Bir de son olarak o kırmızı kartı veya işte kırmızı kullanıyorsanız mavi kartı bittikten sonra oyun, eğer yabancı birine yapıyorsanız veya güzel bir kıza yapıyorsanız o kartı oyun bittikten sonra adınızı yazıp karşınızdakinin de adını yazıp seyirciye hediye edin. Hediye etmek çok önemli. Çünkü bundan yıllar sonra bile bir anda o kartı bulup sizi ve yaptığınız oyunu hatırlayabilirler. Ve çok güzel bir hatıra olarak bir obje kalıyor seyircinin yanında. O yüzden imkanınız varsa bol bol bu seçilen kartları hediye edin. Oyun bittikten çok uzun süre sonra bile siz hala bu anı yaşatıyor olabilirsiniz. Evet, siz de umarım bu oyunu benim kadar beğenmişsinizdir. Hemen başkalarına yapıp güzel tepkiler almaya başlayın. Ve aldığınız tepkileri ve merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Ben mümkün olduğu kadar kontrol edip cevap vermeye çalışıyorum. Hala abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Bu aralar çok sık şey paylaşmayı planlıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.